Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazı kazan videosuna daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün çifte şansımız var. Bir tane megamız var. Bir tane yeni karttan mücevher kulesi var arkadaşlar. Ben video çekiyor sandım da başta kazdım. Videoda bir aksaklık olduğu için üst rakamlarını kazdım. İlk kartımız kimlere gelsin? Tuncay Yıldırım beyefendimiz kardeşim demiş. Kars'tan selamlar olsun size. Bana bir tane mücevher çifte şans kazır mısın demiş. Tabii ki hemşerim olaraktan ben de Karslıyım. İlk kartımız Tuncay Bey'in adına gelsin. Ayla Hanım'ın adına gelsin. Avşar Hanım'ın adına gelsin. Başlıyoruz. 22, 33, 43, 35, 15, 48. 23. 22 var, 23 yok ya. 13 yok. 12 maalesef göremedik. 26 yok. 42, 43 var. 25, 35 var, 15 var. Evet, 47, 48 var. Hep birer sayı kenardan. 44 yok. Bir tane çiçek bulduk. Bakalım çiçek mi böcek mi? 16, 15 var. Bir tane daha bulduk arkadaşlar. 21, 22 var. Çok bir sayı kenardan gitti ama bilmiyorum bir ikramiye verecek mi? İnşallah verir diyelim. 34, 33 var. Şuna bak ya. 17 göremedik. 31 yok maalesef. 28 yok. 41 yok. Hadi bir çiçek daha. Hadi bir tane daha ver. 30 yok. 24 maalesef. 20 yok. Hadi be aslanım. 27 yok. 06 ve 49. 48 var, 49 yok. 500 TL ikramiye vermedi arkadaşlar ama çok yaklaşmıştık. Çok böyle birer sayı kenardan çok gitti. Çifte şansımız boş arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Mega altına devam edelim. Bonuslardan bakalım gene. Kedi çıktı. Kediyi severim ben de. Bakalım kedi de bizi sevecek miymiş? 31, 10, 14, 12, 02, 36 ve 29. Bakalım. 38 yok. 08 göremedik. 24 maalesef. 12, 12'miz var arkadaşlar. 200 TL. 17 yok. 05 maalesef. 18 yok. 35, 36 var ya. 9, 10 var. 07 yok. 23 maalesef. 32.
31 var, 32 yok. 30 yapma. 28 yok. 13 maalesef 14 var. 04'ümüz var mı? Yok. 16 yok. 200 TL'ne kalma bari ya. 15 22 yok. 01 02 var. 21 hadi be. 19 yok. 11 12 var. Ve 25. Mega Altın kendini kurtardı arkadaşlar. 12'den 200 TL'ye ikramiye verdi. Son kartımız mücevher kartına kaldık diyelim. Bakalım buradan bir ikramiye bulabilecek miyiz? Şöyle yapayım. 26 04 24 01 18. Bu da tüm beni izleyen takipçilerimin adına gelsin arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizlerin desteği ve beğenileri, yorumları benim için çok önemli. 48 yok. 15 göremedik. 07 maalesef. 47 var mı? Yok. Hep 40'ları doldurmuşlar buraya. 22 yok. İlk kulemiz boş. 38 yok. 33 yok. Ne bir gudubet bir sayıymış bu ya. 16 26. Hiç yanından geçmiyor. 06 yok. 36 26 var. 11 maalesef. 09 yok. 41 göremedik. 32'miz yok. 34 hiç yok. 03 4 var. 3 yok. 31 yok. 25 24 var. 17 18 var. 37 maalesef. Son kulemiz 44. Zaten 40'lar yoktu. 35 yoktu. 45 de yok. 30 da yok. Evet. 08. Rakamlardan bir şey bulamadık arkadaşlar. Bonuslara bakalım. Oh, yatımız var. Elmasımız var. Kasamız var. Cüzdanımız var ve tacımız var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane kart kazıdık. Sadece mega altına bir 200 TL ikramiye çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese mutlu, keyifli günler geçirmeyi temenni ederim. Sağlıcakla kalın.